Evet değerli e, izleyenler, e, bir iftar sohbetleri programıyla daha beraberiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, malum olduğu üzere Kur'an-ı Kerim'de e, Hazreti Yusuf'un müthiş bir ifadesi var. Nefis insana her zaman kötülüğü emreder der. E, Ramazan ayı münasebetiyle hepimizin aklına gelen başlıca olgulardan bir tanesi de budur. Nedir o? E, nefisle olan e, mücadele. Yani Ramazan ayının varlığı, e, oruç gibi bir ibadetin e, insan e, oğluna farz kılınması zaten e, temel esprisi buradan kaynaklanıyor. E, insanın e, nefsiyle olan o e, bitmek tükenmek bilmez mücadelesinin nefsi dizginleyebilmeye, e, nefsin e, isteklerini e, kontrol altına almaya yönelik bir boyutu söz konusudur. E, işin doğrusu biz dinler tarihine baktığımızda nefsi kontrol altına almaya çalışan e, yaklaşımların e, Hazreti Muhammed'in öncesindeki e, dinlerde ya da dinlerde demeyelim, Hazreti Muhammed'in öncesindeki tarihsel süreçte de çeşitli e, olgular, çeşitli cemaatler, çeşitli bireyler özelinde bizim karşımıza çıktığını yakından görüyoruz. Mesela e, işte diyelim ki Yahudi inancına baktığımızda e, Yahudiliğin içerisinde Esseniler diye bir tarikat var, bir cemaat var. Mesela bu e, özellikle bin dokuz yüz kırklı yıllarda bulunan o e, Kumran parşömenleri vesilesiyle Esseniler hakkında biz daha fazla bilgi sahibi olduk. Bunlar dünyadan biraz daha ele tek çekmiş bir cemaat anlaşıldığı kadarıyla. Yahut mesela işte Hazreti İsa'nın hemen öncesinde yaşayan Hazreti Zekeriya'nın oğlu bir peygamber figürü Hazreti Yahya, onun e, münzevi yönüne yapılan atıflar özellikle erken dönemin Hristiyan kaynaklarında çok meşhurdur. Yani Hazreti İsa'nın bilhassa münzevi yönünün ön plana çıkartılması, o nefsiyle çok sıkı bir mücadele içerisinde olduğuna dair vurgu hakikaten dikkat çekicidir. E, tabii Hristiyanlığın sonraki yüzyıllarında da özellikle e, biz e, ruhban sınıfının bu e, insanın nefsiyle olan mücadelesi konusuna e, hakikaten çok ciddi anlamda eğildiğini görüyoruz. Burada hem e, mesela diyelim ki dördüncü yüzyılın meşhur Süryani yazarı Afrahat'ın eserinde karşımıza, o ispatlar dediğimiz o eserinde karşımıza çıktığı gibi doktrinal, doktrinal anlamda e, kaleme alınan metinlerde karşımıza çıkan teorik bilgiler de vardır. Yahut manastır hayatında işte keşişlerin sıkı eğitiminde e, olduğu gibi e, pratikte de bu olguya karşılaşılmaktadır. Tabii e, burada aslında şunu da belirtmek gerekiyor. E, İslam madde ile ruh arasında, e, bu dünya ile öteki dünya arasında bir müvazene kuruyor.
Yani ne bu dünyayı tamamıyla terk etmek, ne öteki dünyayı tamamen unutmak. Öyle bir şey yok. E, ikisinin arasında bir denge, bu dünyanın da gerekleri, öteki dünyanın da gerekleri, her ikisini müşterekte buluşturarak, her ikisinin bilincinde, bunun şuurunda olarak bir e, müminin yaşaması esastır. E, tabii biz mesela antik çağa ve geç antik çağa baktığımızda Hristiyan ruhbanların bu dengeyi sanki biraz manevi şeyden yana bozduklarını görüyoruz. Çünkü dünyadan tamamen ele tek çekiyorlar. Bunu mesela sütunculuk kavramı özelinde belirgin kılabilirim. Diyelim ki dördüncü yüzyılda yaşamış sütuncu Şemun. Çok meşhur bir Hristiyan münzevidir. Mesela bunun gibi hayatlarını bir sütunun tepesinde çileci yaşama adayarak geçiren binlerce insan olmuştur. Hatta öyle ki mesela bugün e, Süryaniler için çok meşhur Turabdin bölgesi derler. Mardin Midyat yöresindeki o dağlarda, o, o bölgede e, antik çağda on binlerce insanın dağlarda e, kendilerini çileci bir hayata verdikleri, e, nefislerini terbiye etmeye yönelik bir e, arayışın içerisine girdikleri, hatta e, manastırlarda e, kurumsal itibarla e, tamamen bu düzlemde, bu çerçevede bir e, müfredattan geçirilerek, eğitimden geçirilerek yetiştirildiklerini görüyoruz. E, manastır kurumu hakikaten işte man, mesela eski Mısır Aziz Antonius tarafından ortaya çıktığı tahmin ediliyor. Eski Mısır sahasıyla ilişkilendiriliyor. E, ve biz Hristiyan dünyanın sonraki yüzyıllarda e, manastır kurumu etrafında şekillenen bir teolojik sistem olduğunu görüyoruz. Ancak yapılan araştırmalar Hristiyanlıktaki bu münzevi, sert, katı çileci münzevi yaşamın da daha önceki ya da çağdaş başka kültürlerden, örneğin Hint medeniyetinden etkilendiği ya da bunların arasında mutlak surette bir ilişki kurulması gerektiği yönünde birçok bilimsel gayet makul tezler, araştırmalar da mevcuttur. Tabii ki bu meselenin başka bir boyutu. Yani e, insanın nefsiyle olan o mücadelesinde denge bozulmuş mudur? Hristiyan ruhbanlar özelinde söylüyorum. Yahut meselenin farklı boyutları var mıdır? Bunlar ayrı bir tartışma konusudur. Çünkü Hristiyanlıkta bazı geleneklerde çok daha sert, bazı geleneklerde daha yumuşak bir mesela çileci e, hayat, e, münzevi hayat karşımıza çıkıyor. Bunun en çarpıcı örneği mesela Süryaniler özelinde konuşursak ya da Orta Doğu özelinde Miyafizitlerin çok daha sert fakat Nesturi oldukları tabir edilen Doğu Kilisesi mensuplarının daha e, serbest bir manastır yaşamını, çileci yaşamı biz benimsediklerini görüyoruz. Ancak sözün özü her hal ve kârda hangi döneme bakarsak bakalım yaşanan şeyin aslında insanın nefsini terbiye etmeye yönelik bir çabası olduğunu görüyoruz. Ve Ramazan ayının önemini e, bu anlamda e, bir kez daha e, en başta da söylediğim gibi özellikle Hazreti Yusuf'un e, o e, nefis insanı her zaman kötülüğü emreder e, ifadesinde de kristalize olan, karşımıza çıkan o e, gerçeği e, tarihsel sürecin önceki dönemlerinde de karşılıklarını bulmamız mümkündür. E, hepinizi saygıyla selamlıyorum.